Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şekliyle, görüntüsüyle harika bir poğaça tarifi paylaşıyorum. Büyük bir tepsi çıkıyor bu tariften. Bir paket yaş maya, 2 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su,
3 tane yumurtanın akı sarılarını üzerine sürmek için ayırıyorum.
5 yemek kaşığı şeker, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı da sıvı yağımızı koyarak güzelce bunları karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş un ekleyelim. Ben 8 bardak un kullandım. Siz ununuzu ele yapışmayacak bir hamur elde edeceğiz. Ona göre ayarlarsınız. Bazı unlar ince oluyor, bazı unlar kalın oluyor. Unun kalitesine göre değişiyor bu. Güzelce yoğurduktan sonra hamurumu masanın üzerine alıp biraz daha yoğuruyorum. Ne kadar yoğurursak o kadar güzel oluyor. Hamurumuzu bir saat dinlenmeye bırakalım. Portakal büyüklüğünde bezelere ayırdım hamurumu. Güzelce açıyorum. Ben peynirli yaptım. Siz patatesli de yapabilirsiniz. Kıymalı da yapabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Peynirimi koyduktan sonra bıçak yardımıyla güzelce altlarını kesip poğaçamı katlıyorum ve bu şekilde elde ediyoruz. Çok şekli çok güzel, gösterişli. Yapması da çok basit gördüğünüz gibi. Bu şekilde poğaçalarımı tepsiye koyduktan sonra bir 15 dakikada tepsi mayası yapıyorum.
Tepside dinlendirdikten sonra yumurtalarımın sarısını üzerlerine sürerek 180 derecelik fırında alt üst ayarda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Poğaçalarım piştikten sonra çıktığında sert gibi duruyor. Üzerine tereyağı sürüyorum. Tereyağı sürünce yumuşacık bir hale geliyor poğaçalarımız. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.